Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Wipaste'in termal macununun kutu açılışını yapacağız. Hızlıca kutunun içerisinden neler çıkıyor bu ürünü satın aldığınızda ona bakacağız. Gördüğünüz gibi burada 2023 ibaresini görebilirsiniz. 2023'ün sonunda almıştım ben. Birkaç kere kullandım laptoplarımda. Şimdi de bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar biliyordur. Zaten kasa toplamak için malzemeleri tedarik etmeye başladım. Aynı şekilde termal macunu da kullanacağım için böyle bir hızlıca kutusunun açılıp göstermek istedim. Wipaste zaten burada yazdığı gibi Deutschland Alman malı, üstünde şöyle yazmış. Spatula termal macun kutunun içerisindedir diye. Hızlıca açacağım. 4 gramlık bu. Böyle yazıyor 4G diye. Şöyle burada değerleri yazıyor. Görebilirsiniz. Şöyle açalım. Bunu ben 2023'ün sonunda 150 TL'ye almıştım. Kaliteli de bir termal macun. Şöyle gördüğünüz üzere kameram netlesin. Size özel hediyemizdir diye belirtmiş. Bu kutunun içerisindekileri, kutunun içerisinden ne çıkıyor? Termal macun haricinde şöyle bir spatula çıkıyor. Bunu genelde koyuyorlar ama kutunun içerisine koymayan firmalarda, markalarda mevcut. Şöyle bir kullanma kılavuzu, işte aşama 1, aşama 2, aşama 3 diye belirtmişler. İşte siliyorsunuz, temizliyorsunuz, işte işlemci bloğunu söküyorsunuz vesaire, fanı böyle bir kılavuz hazırlamışlar hiç bilmeyen arkadaşlar için. Şu şekilde bir cleaner, temizleme sıvısı diyelim. Şöyle de parmağınızı işte macuna vesaire bir şeye dokundurmak istemezseniz böyle parmağınıza takıp macunu sürebileceğiniz bir lastik koymuşlar. Şöyle bunları tekrar atacağım içerisine ve macunuma geleceğim. Şöyle atalım bunları. Macunumuz şu şekilde wipaste C2 diye. Burada 6 yıl stability diyor. Yani 6 yıl bu termal macunu bozulmadan kullanabilirsiniz. Tabii ki 6 yıl tavsiye etmem. 2-3 yıl ya da işte ne bileyim 4 yıl diyelim maksimum. 6 yıl bence kullanmanız biraz gereksiz olur. Şöyle burada 4 gram diye yazıyor. Buradaki işte ısı dayanıklılığı, conductivity zaten yazmış bize. Bunun haricinde işte ısıyı yazmış. İşte öbürleri zaten bizim için önem arz etmiyor. Yani En önemlisi ısı dayanıklılığı ve stabilite dediğimiz ömrü. Şöyle içerisinden <clears throat> yine bir kağıt çıkıyor. Ona da hızlıca bakacağım. Gördüğünüz gibi arkasında Wipaste'i işte etkili kullanmak için sitemizden kullanma kılavuzuna bakın vesaire diyor. İşte diğerleri 45, bizimki 45, diğerleri 55'e kadar ısınıyor vesaire diyor kullandığınızda. İşte burada sürme yöntemlerini vesaire göstermiş. Şöyle göstereceğim. Yani taşırmadan güzelce sürmeniz bence daha iyi. İşte kazıcıyla temizleyin diyor. Eğer termal macun daha önce sürmüşseniz yenilemek için açıyorsanız. Şöyle şu kağıdı da göstereyim. Şöyle tamamını görmeniz için alt kısmını da göstereyim. Yani burada termal macun ne olduğunu anlatıyor herhalde. Şu kısmı çıkartıyoruz. Bu kısmın ucundan termal macun gelmiyor. Bu kapak. Bunu çıkartıyoruz. Termal macunumuzu burada gösterilen şekilde işlemcimizin üzerine uyguluyoruz. Fanı da üzerine takıyoruz. Soğutucumuzu. Bu şekilde istiyorsanız işte PlayStation'da kullanabilirsiniz. İşlemcinizde kullanabilirsiniz. Ekran kartınızda kullanabilirsiniz. Tabii ki ekran kartlarının çoğunda açılıp da macun sürülmüyor. Genelde profesyonel bir şekilde yapılması gerekiyor ama yine de söylemiş olalım. Bu şekilde hızlıca bir kutusu açıp sizlere göstermek istedim. Wipaste'in C2 termal macunu satın aldığınızda nasıl geliyor, kutunun içerisinde neler çıkıyor. Bu şekilde videomuzun da sonuna geldik. Diğer ürünlerin videoları da arka arkaya gelecek. Merak ederseniz izlersiniz. Destek olmak için de videoyu beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.